İlçesindeki yabancılar zeybek oyununu da öğrenip ülkelerinde sergileyecek. Muhabir arkadaşımız Hüseyin Günay yabancı Efelerin yanında. Biz de vakit kaybetmeden sözü Hüseyin Günay'a ve konuklarına bırakalım.
Anda Özmen, T R T Haber Gündem programında bugün bir Türk düğününün nasıl olduğunu ekranlarınıza getireceğiz. Ancak bu düğünün kahramanları Türkler değil, yabancılar. Onlar yaklaşık beş farklı kıtadan buraya geldiler. altı ülkeden ve altmış kişi olarak grup olarak buraya geldiler. İlk olarak da Zeybek oyununun nasıl oynandığını öğrendiler. Daha sonra buradaki kültürü çok da beğendikleri için bu kültüre göre evlenmek istediler. Bugün T R T Haber Gündem programında bunları konuşacağız. Ve bir taraftan konuklarımızla şu an hemen arkamızda atla gelin buraya doğru geliyor. Biz lafı daha fazla uzatmadan organizatöre sözü uzatalım. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza diyelim. Burada kaç kişi var şu anda? Hangi ülkelerden buradalar?
Ben Bahri Ertek. Uzun yıllardır Türk kültürüne hizmet için e, halk oyunları seminerleri ve turları düzenliyorum. Bugün burada sekiz ülkeden dostlar var. Bunların çoğu Türk kültürümüze meraklı, e, bunu öğrenen, yayan insanlar. Bu senede Zeybek yöresini şey aldık, programa aldık. Bodrum'da bir hafta eğit, eğitmenlerle beraber Zeybekleri öğrendiler. İçlerinden bir çifte, Japon çifte Türk geleneklerine göre evlenmek için bana müracaat ettiler. Ben de yıllardır geldiğim bu güzel Soma'da bu tur içerisinde Soma'yı seçtim. Sağ olsun başkanımız ve Somalıların çok yakın ilgilerini görüyoruz. Öğren
Tabii şu şundan bahsetmek lazım. altı sekiz farklı ülkeden geldiklerini söylediniz. Hangi ülkeler bunlar? Niye Türkiye'yi seçtiler?
Çünkü bizim buraya gelenlerin yüzde doksanı bizim ülkemizle ilgili, halk oyunlarımızla ilgili kişiler. Kendileri hobi olarak bunu yapıyorlar. Biz de Türkiye'ye getirdiğimizde Türk kültürünü tanıtıyoruz. Türk halk oyunlarını öğreniyoruz. Biraz sonra izleyecekleri gibi gerçekten yani inanamayacaklar. Bunlar burada öğreniyor, öğrendikleri an bir ekip gibi oynayabiliyorlar. Bu aktivite içinde bunu göreceğiz. Ülkeleri sormuştunuz.
Hangi ülkeler?
Evet, Kanada'dan var, Amerika'dan var. Ağırlıkta Japonlar. İsviçre'de yaşadığım için İsviçre'den bayağı kalabalık var. Alman var. Yunanistan'dan bir halk oyunları eğitmeni var. Ee, daha Çekoslovakya'dan var. Ee, sanıyorum böyle Güney Afrika'dan var ve Avustralya'dan var.
Peki bunlar öğret öğrendikleri buradaki Zeybek oyununu ya da Türk kültürlerini bölgelerinde, kendi ülkelerinde nasıl yansıtıyorlar?
Şimdi şöyle, bunların çoğu buraya gelenlerin pek çoğu eğitmen. Mesela aramızda dört tane çok büyük eğitmen var. Bunlar da burada halk oyunlarını öğrettiler. Mesela Kanada'daki çok büyük, dünyaca ünlü Yunanistan'dan davet ettiğim arkadaşım, yıllardır beraberiz. O ekstra geldi. Yunan şeyde de Japonya'da da Hironobu Senzaki ile otuz yıldır bu işi yapıyoruz karşılıklı. Ben de buradan bazen halk oyunları eğitmenlerini götürüyorum. Örneğin bugün Soma'dayız ama Soma'ya gel gitten sonra eğitmenimiz Ahmet'i çok sevdik, Soma'yı çok sevdik. Soma oyunları içinde Ahmet'i bir aylığına Japonya gönderdik. Japonya'da yüzlerce binlerce insana dans öğretti.
Bunlar
Peki o yurt dışında özellikle bizim kültürümüze ilgi nasıl? Bu zeybek oyunu olsun, diğerleri olsun.
Şimdi şöyle, bizim bu projelerimizle birlikte bunu samimi söylüyorum. Hironobu başta bugün otuz yıl içerisinde Türk kültüründen, halk oyunlarından Balkanlar çoktu ama bizde şu anda kostüm yaptırarak ekip gibi orada sergiliyorlar. Yüzlerce bin insan, binlerce insana gitti. Bir şey söylemek istiyorum. Bu grubun içerisinde Ha, Tokyo Federasyonu şeyi var, müdürü var. Geçen sene ben davet ettiler. Bir dansta olsa dokuz yüz kişiye Japonlara halk oyunlarımızı öğrettim. O müdür çok sevdi ve bugün turumuzun içerisinde Zeybek kostümünü izleyeceksiniz.
Biz size teşekkür ederim. Tabii bu organizasyonun yapılabilmesi için bir taraftan da bunun sponsoru olmak gerekiyor. Bu noktada da Soma Belediyesi.
Soma Belediye'miz.
Siz de e, başkanım, e, Soma Belediye Başkanı Hasan Ergene yanımızda konuğumuz olarak. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz efendim. Biz de sizlere hoş geldiniz diyoruz. Kültür turizminin çok güzel bir örneğini sergileyeceğiz biraz sonra. Biz Darkale köyümüz bir cevher, orijinal bir yapısı var, doğal güzellikleri var. Manisa'mızın her yerinde olduğu gibi Soma'da da bu kültür turizmi, turizmini geliştirmek için faaliyet gösteriyoruz. İnşallah bir dahaki sefere bu konuklarımız buraya geldiğinde biz bunu Darkale'de düzenlenmiş otantik evlerimizde misafir edeceğiz. Böylece kültürü iç içe yaşama fırsatı da bulacaklar.
Tabii onlar buraya geldiler. Ne hissettiler? Siz onlarla konuşma fırsatı da buldunuz bir taraftan.
E, tabii e, daha önceden de bizim misafirlerimiz olmuştu yurt dışında. Gittikleri zaman burayı unutamıyorlar. Burada yaşadıklarını, burada geçirdikleri tatlı hoş zamanları unutamıyorlar. Bir dostluk bağı oluşuyor, bir tanıtım fırsatı, çok önemli bir tanıtım fırsatı. Hem ülkemiz açısından hem Soma'mız açısından. Biz de buna vesile olduğumuz için mutluyuz.
Ve e, bunlar ne kadar daha burada kalacaklar? Sizi biraz daha böyle alayım. Hem arka tarafında da gözükebilsinler.
İki, iki gün daha buradalar konuklarımız. Hem Soma'da inceleme, gezme fırsatı buluyorlar. Hem de bizim yakın çevremizde mesela çok önemli turistik merkezlerimiz var. Buraları da tanıtma fırsatı buluyoruz. Onları ziyaret ettiriyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Çok sağ olun. Biz sizin etkinliğinizden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Tabii Zeybek oyununun öğrenmesi için Ahmet Bey yanımızda.
Evet.
Siz e, özellikle yabancılara Zeybek oyununu öğrettiniz.
Evet, evet.
Nasıl, zor oldu mu?
Yok, çok kolay oldu. Çünkü bu işi çok seviyorlar. Özellikle Soma oyunlarını çok seviyorlar. Biz de onları burada ağırlamaktan şeref duyuyoruz. Ve biz onlara kendi bahçemizin meyvesi olan güzel Soma zeybeklerini öğrettik. Soma Belediyesi olarak başkanımızın katkılarıyla, onu da söylemem lazım.
Bu yaklaşık ne kadarlık bir eğitim oldu?
üç, üç günlük bir eğitimle.
Peki şöyle sorayım. Normalde Türkler buna fazlaca ilgi gösteriyorlar mı? Ya bizimkilerden daha mı?
Kesinlikle. Tabii burada Soma'da bu iş çok yaygın. Biz de belediye olarak bu işe çok önem veriyoruz. Ee, Başkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü hakikaten onun desteği çok büyük ve biz bu şey, bu güzelliği, bu aktiviteyi burada e, yayıyoruz. Çok da mutlu oluyoruz. Herkesten çok güzel tepkiler alıyoruz.
Peki bugün burada bir düğün gerçekleşiyor.
Evet.
Bu düğünde şu anda neler yapılıyor? Bize ondan da bahsederseniz.
Şu anda e, bayanlar zeybek oynayacaklar. İsterseniz ben de onlara katılayım.
Siz katılmadan önce aslında bize biraz durumu izah edin. Çünkü
Şu anda onlar e, zeybek oynayacaklar. Çembere geçecekler. E, bizim yöremizde zeybeklerini.
Sunacaklar. Şu anda çeyiz serme yapıyorlar. Gelin başına çeyiz serme. Daha sonrasında kaynanasına bal şerbet sunumu olacak. Ve kaynanasının elinin altından üç defa geçecek gelin. Daha sonra zeybeklerimiz olacak. Dolu dolu bir Soma e, düğünü size canlandırıyoruz.
Bu Soma düğünü olarak mı adlandırılıyor?
Bu Soma düğünü şu anda çeyiz seriliyor başında. Ve şu anda e, Avustralya'dan bayan da çeyizini götürüyor.
Tabii, tabii gündem programında biz Soma'da düğünün nasıl yapıldığını onu ekranlarınıza getiriyoruz. Şu anda çeyiz seriliyor. Biz gelinin yanına doğru gidelim. Ee,
Gelin hanım, ben yüzük takmak istiyorum ama tutarım ben.
öncelikle kolay gelsin. <laughs> Hello. Hello.
Hello. Hello from Switzerland.
My name is Hüseyin. It's on T V program. What are you doing now?
Uh, the gift, we gift, gift the gift. Uh, <laughs> not.
Thank you, thank you. Şimdi görüyorsunuz geline öncelik altınlar takılmış durumda ve başında al yazmasıyla birlikte şu anda birazdan Zeybek oyununa geçecekler. Zeybek oyununda da onların nasıl başarılı olduğunu biz yine ekranlarınıza getiriyoruz. Biz biraz müsaade edelim ve oyundan bir sahne hemen size gösterelim.
Evet. Yardım ben onu.
Şu anda önce kadınlar çıktılar. Buna, bu oyuna ne deniyor?
Şu anda derelerin söğüdü hadi yarın denilen bu köye ait bir zeybek. Kadın zeybeği.
Daha sonra program nasıl olacak?
Programda e, gelinin babası gelip kuşak merasimi olacak. Gelinin başında e, gelin kaynasının elinin altından geçecek ve erkeklerin oyunları olacak.
Biz aslında burada biraz müsaade istesek erkeklerin oyununa geçseler olacak. Çünkü süre sıkıntımız olacak.
Tamam.
Şimdi de Efeler çıkacak. Efelerin oyununu göreceğiz. Bunlar yabancı Efeler. Özellikle Japonya'dan fazla burada ağırlıkta var. Ve Japon Efelerin neler yaptığını birazdan hemen ekranlarınıza getireceğiz. Onlar da şimdi kadınlar sahneyi Japon Efelere bırakıyor. Hemen onlardan da bir kare olsun izleme fırsatı bulacağız.
Şimdi ortadaki e, kişi bayrak sallıyor. Bunun anlamı ne?
Bayrak sonra. Ee, bayrak bizim e, bu e, düğünlerimizin vazgeçilmezidir. Şu anda yani buradaki e, eğlencenin tam merkezi olduğunu gösteren bir simge bayrağımız.
Tabii bizim düğünlerimizde bir gün öncesinden kına yakılır. Sizde geline bir gün öncesinden kına yakıldı mı?
Biz bir gün önce yaktık, evet, hatta oymalı kınamız meşhurdur Darkale köyünün. Avuç içine oymalı kınaları yaktık.
Bu kınalarda tabii onlar normalde kendileri evli miydi yoksa burada ne nasıl hissettiler bunu?
Onlar evlendiler, yani Japonya'da evlenmişler ama düğün seremonisi yapmamışlar, onu da buraya sakladılar. Şimdi isterseniz şeye geçiyoruz. Bal şerbet sunumuna geçelim. Bal şerbeti getirin. Gelini getirin. Evet.
Bal şerbet sunumunda
Kaynana burada. <laughs> Kayınvalide. Dozo, dozo, dozo. Sandalye getirin. Ellerini koyacak. Ellerini koyuyor. Evet.
ne anlama geliyor bal şerbet?
Şu anda şu anda bal şerbet sunacak. Bal şerbet sunuyor. Abi şey, babaanne bal şerbet sunacak. Evet.
Ne anlama geliyor bu?
Şu anda gelinle kaynananın arası iyi olsun. Geline veriyorsunuz. Geline veriyorsun babaanne. Evet, o takdim ediyor. Kaynana da bunu afiyetle içiyor. Araları bal şerbet olsun diye.
Gelin mi sunar bunu?
Gelin sunar burada bizim yöremizde. Özellikle Soma'nın Darkale Köyü. Daha sonra gelin ee, elinin altından üç defa geçer. Ama biz şimdi temsili bir tane bir sefer geçiriyoruz.
Bu ne anlama geliyor peki?
Bu da kaynanasının sözünü dinleyeceğine işarettir. <laughs>
Yani artık aslında bizim Japon gelinimiz kaynanasının sözünü dinleyeceği anlamına geliyor.
Evet, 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 evet.
Bundan sonra ne geliyor programda?
Şimdi Harmandalı oynayacaklar. Evet, Harmandalı. Japon grup el yapıyor. Evet, evet, evet. <laughs> Evet. Harmandalı. Harmandalı, Dozo. Harmandalı.
Şimdi bu tabii buraya gelenler genelde kendi yörelerinde de kendi ülkelerinde de bu oyunları sergileyenler, kendi halk oyunlarını sergileyen insanlar.
Evet. Evet.
Oralara gittikleri vakitte yine buradaki oyunları sergileyecekler galiba.
Kesinlikle evet. Evet, burada öğrendikleri zaten kendilerinin öğrenci grupları var. Onlara sergileyecekler.
Ve bu aslında bir taraftan kültür anlamında da çok iyi olacak. Bizim orada tanıtımımız söz konusu.
Kesinlikle. Kesinlikle ve, ve bu çok yayılacak bir şekilde Soma kültürü dünyanın her tarafına taşınmış olacak.
Peki bunlar kaç gün yaklaşık burada kalacaklar? Hangi şehirleri gezecekler?
Ee, şu anda geziler geldiler. Ee, o şeyi bitirdiler. Ee, gezi programı bitti. Şu anda yarın buradan ayrılacaklar Soma'mızdan.
Bu arada bildiğimiz kadarıyla gelin ve damat kaval ve bağlama da çalabiliyor.
Evet, şimdi onu da ayarlayacağız.
Bu, bunlar nasıl?
Evet.
E,
Bunlar kendileri Japonya'da öğrenmişler.
yani Türk kültürüne merak ederek.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Biz tabii vakit sınırlı olduğu için maalesef aslında hepsinden biraz biraz göstermek istiyoruz.
Biraz bitiyor.
Şimdi onlar oyunlarını oynuyorlar.
Şimdi şey gelecek, hemen şimdi baba geliyor. Evet, şu anda gelin geliyor. Gelini getirin. Gelini getirin. Gel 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 Hiro. Dozo dozo. Baba geliyor.
Baba da galiba kuşak bağlama merasimi.
Kuşak meras, evet. Evet.
Biz tabii sizden biraz da rica edelim. Şimdi de Japon arkadaşımız var yanımızda. Sizi şöyle alayım ben. Bu tarafımı alayım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz e, Türkçeyi biliyorsunuz.
Ya biraz biliyordu.
Nasıl öğrendiniz?
Ben bir buçuk sene Türkiye'de kaldım. Ama yani Türk halk oyunları ben kendisi çok seviyor. Onun için yani araştırma için bir buçuk sene Türkiye'de kaldı. O zaman biraz e, Türkçe.
Ve gayet başarılı bir Türkçeniz var. Peki burada öğrendiğiniz zeybek oyunları ve diğerlerine siz bölgenize gittiğinizde, ülkenize gittiğinizde nasıl oluyor? Sergiliyor musunuz orada?
Tabii çok zengin folklor. Zeybeklerde çok hareketleri çok güzel. Ağır zeybek var. Huzur, Kırık zeybek de var. Yani çok zengin oluyor.
Tabii bu noktada şu anda baba galiba her figürü de öğreniyorsunuz. Yani bunlar zor oluyor mu sizin için?
Tabii çok zor oyun ama biz çok seviyor. Onun için yani öğret öğretiyorum. Evet.
Teşekkür ederim biz size. Ve burada yayınımızı aslında şu anda kayınbaba oynuyor oyununu ama biz o noktada hemen tekrar gelin ve damada tekrardan mikrofonumuzu uzatalım. Onlar bize bağlama ve kaval çalacaklar. Bu kültürü öylesine iyi öğreniyorlar ki adeta her yaşamlarına da uyguluyorlar. Görüyorsunuz şu anda e, öncelikle gelin geldi. Gelin elinde bağlaması ve damat adayımız da yine elinde kavalıyla sahnedeki yerini aldı. Bu arada sevgili seyirciler, kameraman arkadaşım Şevki'den, Şevki Köse'den rica edeceğim. Ee, eğer ola ki gelinin parmaklarına dikkat edebilirse e, elleri kına yakılı ve bunlar Soma'ya özel kınalar. Onlardan da biraz bahsetmekte fayda var. Şimdi lütfen sahne sizin.
Evet, bir Soma düğünü nasıl olur? Zeybek ve farklı etkinlikler eşliğinde tanıklık etmiş olduk.
Bugün gündem programını Manisa'nın
Yabancıların Türk kültürü ve geleneğine e, ilgilerinin olması, onu öğrenmek e, istemeleri tabii insana ayrı bir mutluluk ve gurur veriyor. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşımız Hüseyin Günay'a.